Arkadaşlar herkese merhaba. Merhaba. Ben araba kullanıyorum lan benim direksiyona bak.
Ben de varım.
Bugün karanlık olabilir evet ama bugün sizlerle beraber Asya Mutfağı'na gidiyoruz arkadaşlar.
Çin de olabilir, sıkıntı olmasın.
Ya bu video var ya, bu video patlayacak oğlum, patlayacak. Yemin ediyorum var ya size, öyle eğlenceli, öyle mutluyum ki yani şu ortam harbi beni mutlu ediyor.
Ben de çok mutluyum.
Bak normalde beni biliyorsunuz şöyleyim.
Vallahi benim de.
Arkadaşlar bugün işte gidiyoruz. Ama şimdi öyle değil. Şimdi Asya mutfağına gidiyoruz. Yani
Evet.
<laughs> zevk alacağımız bir yemek olmasa bile mutluyuz. Ben zevk alacağımı düşünmüyorum ama eğlenecek miyim?
Çok çok
Dibine kadar eğleneceğiz.
dibine kadar. Ben de çok heyecanlıyım. Muhtemelen ondan sonra bir çorbacıya gideceğiz gibi duruyor ama.
Ya da diyor ki yedekli bir dönerci ayarlayalım falan diyor.
<laughs> Aynen.
Yedekli bir dönerci lazım.
Çünkü yiyebileceğimizi düşünmüyorum ben. Yani beğenebileceğimizi o kadar. Benim fikrim bu.
Sen...
Ben Türk mutfağını çok sevdiğim için Asya mutfağını beğeneceğimi <laughs> düşünmüyorum.
Vallahi Türk mutfağı. Yok abi, Türk mutfağı ya.
Ben ama dediğim gibi yedekte bir yer tutmamız lazım bu arada, bilginiz olsun.
Türk mutfağı ya nokta. Ben de Emel abla gibi düşünüyorum bu arada. Evet.
Ben
Bakacağız, belki ben çok beğenirim, öyle löp löp yiyormuşum falan, düşünsene.
Valla sen beğenirsen var ya, ülkenin dörtte ikisi beğenir yani o yemekleri belki.
Harbiden bakacağız abi, merak ediyorum.
Kendimden çok senin için heyecanlıyım.
<laughs> Kusuyormuşum ama ben yine. <laughs>
Çünkü <laughs> sen bir kusuya, kokuya bile kusmuş insan olduğun için.
Aynen ya, ben kokuya bir kus böyleyim. Falan yapıyorum.
Emel çok heyecan.
<laughs> Bizi götürüyor, bakalım nasıl olacak. Hepinizi seviyorum. Bu videoyu şimdiden beğenin ha.
Şimdiden beğen.
Şimdiden beğenin çünkü çok eğleneceğiz. Geldik anasını satayım. Reklam olmasın, içerisi gayet güzel bir yere benziyor ama. Bayağı hoş bir yer. İçeride Türk yok anasını satayım. İnşallah.
Böyle gireceğiz.
<laughs> Biz en son hukkaya girdiğimizde de böyleydi. Evet. Suyunuz muyunuz var ya, bırakın abi, net söylüyorum. Bunu yakama takmak istiyorum ama ya. Neresi sıcaksa orası olsun. Aa evet Emel. Gel. Gel. İçeriği göstermiyorum, aşırı lüks.
Bir çorba içer miyiz?
Hayır.
Kelle paça. Ben de biliyorum az çok. Niye şimdi siz? Ben zaten her şeyi yazıyor burada bak. Ne yakitori alalım. Bak kanka. Bak ızgara tavuk. Teriyaki sos ile bir bak. Izgara tavuk bak.
Kanka biz niye Türk mutfağına yakın yapıyoruz? Onların mutfağı olması lazım biraz daha. Anladın mı?
He, onların mutfağı.
Ya biz hala şey geldi.
Ama burası
Izgara var. Izgara tavuk. Hayır, daha böyle onlara yakın.
ben yardım isteyeceğim.
Mesela kanka bak diyor ki maguro.
<laughs> Ben senin magro ne biçim? Pardon, bakabilir misiniz? Siz
Pardon. Evet.
sizden yardım isteyeceğim. İlk defa deneyeceğiz.
Bu arada kendimizi çekmemizde sıkıntı yok değil mi? Kendimizi çekmemizde sıkıntı yok. Süper, tamam.
Ne alabiliriz acaba?
Sushi istiyorsunuz değil mi?
Ya sushi de olabilir. Daha çok bu mutfağa özgü şey yemek istiyoruz ama bilemiyoruz.
O zaman başlangıçlardan başlayayım ben size.
Okey.
Bu mutfağa özgü klasik edamame var. Soya fasulyesi var.
Böyle gerçekten Asya mutfağı olsun.
Tamam.
Tamam.
Black Tiger Shrimp var. Soslu karidesi, hafif acılı mayonezli karidesi. Her uzak doğu mutfağına gidiyorsanız denemeniz gereken zaten yegane iki şeydir.
Tamam. Şu değil mi?
Tiger ve edamame.
Tamam.
Ya da gyoza da verebilirim. Japon mantısı. Karides ve sebze karışıktır. Dört parça gibi.
Yani bunları ortaya mı alsak yoksa tek tek mi alalım?
E zaten öyle öyle ortaya alalım.
Ortaya alalım değil mi? Tamam.
Biz bundan bir tane alalım. Bir de dediğiniz mantı şeklini demiştiniz.
Mantı var. Gyoza, Japon mantısı. O olabilir.
Tamam, onu da alalım. Ben onu çok merak ediyorum bu arada.
Tamam.
Bir de ne demiştiniz?
Edamame.
Ha,
Ne?
Edamame.
<laughs> Hangisi?
Soya fasulyesi.
Tamam.
soya fasulyesi.
Soya fasulyesi mi?
Soya fasulyesi biraz.
Bizim fasulyeden güzel.
Öyle mi diyorsun? Soya fasulyesi. Tamam.
Tamam, bir de onu ortaya alalım biz.
Bizim fasulyeden güzel diyor.
En azından deneyin.
Tamam.
Aynen.
Et ister misiniz yoksa direkt sushi mi?
Löpet de isteriz. Her şeyi isteriz. <laughs> Sushi. Sushi olsun.
Sushi olsun. Sushi de olmasın çok.
Tamam, direkt sushi döndürüyorum.
Aynen öyle.
Löpet de bir tane ortaya alalım ama. Sushi'ye bir bakalım size zahmet.
Pişmiş çiğ.
Biz pişmiş yer gibi çiğ sen yiyemez.
Çiğ. Çiğ. Çiğ olsun. Ben çiğ yerim.
Şey.
Ama hafif olsun. Çok ağır olmasın.
Şöyle isterseniz içi pişmiş karidesi, dışı çiğ somonlu var.
Çiğ yiyeceğiz hemen.
Ha tamam. Çiğ somon sen.
Odaklan tamam.
Evet. Tabii ki şimdi pişmiş somonla çiğ somon arasındaki vitamin ve dediği gibi omega farkı var.
Ne yiyor? Ne deniyoruz?
Vereyim isterseniz bir tane önden.
Ay, vallahi çok iyi olur ya. Çünkü
Hayır ya.
Biz bunu beğendik hani bir de çiğ deneyelim derseniz öyle de yapalım.
yiyebileceğini düşünmüyorum. Bir şey sorabilir miyim?
Anlamıyorum.
<laughs> Az önce söylediğiniz hangisiydi?
Mumlar.
Tamam, bunu normal rol şeklinde değil mi? Kaç adet geliyor?
6 parça.
Üçünü pişirip üçünü pişirmezlik olmuyor mu?
Somonu şöyle hani üstünü şey yakabilirim.
Heh.
Ama tabii yine altı çiğ kalıyor.
Tamam, sorun değil. Biz üç tanesini dediğiniz şekilde alalım.
İsterseniz komple hepsini pişirebilirim.
Yok, o çiğ yesin bir tane, bir daha yemesin.
Çiğ yiyeceğiz.
O zaman şey 4 parça pişireyim, 2 parça çiğ bırakayım.
Evet. Tamam, aynen, çok iyi olur. Çok seviniriz. Bir de löpet dediğiniz <laughs>
Löpet pirinç ya da yosun olmayan sashimiler var.
Löpet.
He.
Somon verebilirim, ton verebilirim, levrek var, mercan balığı var, levreğe yakındır.
Biz şey alalım.
Löpet alalım.
Löpet <laughs> löpet direkt et gelmiyor ya kardeşim.
Ya da uskumru da var, hangisi isterseniz.
He, uskumru. Mercan balığını deneyelim.
Mercan balığı. Benim de aklıma geldi mercan balığı.
Şey yani levrekgillerden aslında biraz sert bir balık.
Tamam, sorun değil. Mercan balığını deneyelim.
Mercan balığı.
Güzeldir ama.
Tamam.
Ya da isterseniz onu şey de şöyle de verebilirim. Onun carpaccio'su da var yani ince kesilmiş olan.
Ha, o da daha güzel.
Bu böyle en azından yemesi daha kolay olur çiğye göre.
İçecek olarak <laughs> Fanta var mı?
İçecek olarak ne var peki?
Ginger ale verebilirim farklı olarak. Yani zencefilli gazoz.
Ki.
Gazo, zencefil. Hayır.
<laughs>
<laughs> Tamam, bir tane kola alayım ben.
Bir de zencefilli gazoz. O ismini tam çıkaramadım
Tamam.
Bizim söyleyeceklerimizi yaptık değil mi şu an?
o.
Hı?
Her şey aklınızda değil mi şu an? Süper, tamam.
Bir de ortaya çok heyecanlıyım. Yemek poşeti poşet var.
Ben de bir sürü şey söyledik. Bir sürü şey söyledik.
Yemeyeceğini biliyorsun değil mi?
Yerim, niye yemeyeyim? Biz çubuk deneyeceğiz arkadaşlar.
Çok Şimdi ben biliyorum bu arada.
Çubuk. Yemin et.
Valla. Az çok. Şu kanka.
Tamam işte bunu kıracak mıyım? Kanka hiç sorma, hiç sorma. Çaktırma, sormayalım.
Çatal alalım abi.
Biliyormuş gibi davranalım.
Şey Kızların savaşı.
Açsana Google'dan. Stick, stick lan, çubuk.
Tamam tamam. Ya burada löpet diyor bana, diyor ki stick.
Löpet alalım. Kırayım mı?
Kıracağız mecbur.
Emin misin? Kırmış mı onlar?
Abla kırılıyor. Abla kırılıyor.
Kırıyor değil mi? Kırdım, kırdım. Çocuk bize bakıyor, çaktırma. Bana çatal verin. Sadece ince ucundan değil kalın tarafından.
Bak kanka bu. Bak bu. Bu.
Baş parmak dik durursa daha iyi olur. Tamam. Şöyle. Şunu da şöyle.
Şu masayı birleştirelim mi?
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Araya bir şey.
Ya biz
Çalana bak. Ondan sonra aklımda hepsi.
onu.
Ya görsünler ne? Çinliler zaten ne anlayacak?
Kim Çinli oğlum? Hiçbir Çinli değil.
Karşımızdakiler.
Kanka kadın İngiliz.
Tam İngiliz olsa ne olur?
Çünkü diyor lan kadın. <laughs> Çünkü diyor İngiliz de değilmiş.
Al oldu. Öğretecek bunu. Başa mı saracağız paso ya?
Oğlum çok elit bir kesim amına ya.
Gamze yapsın.
Çok elitler ya.
Bu mu soya fasulyeli?
Evet.
Ha, çok güzel.
Bu mercan carpaccio. Bu klasik edamame.
Bu mercan carpaccio'ymuş bak.
Evet.
Bu. <laughs>
<laughs> Edamame.
Edamame. Organik soya fasulyesi.
Edememe.
Canlı değil, korkmanıza
Etme lan.
Yok fasulye, ben onu anladım.
gerek yok. <laughs>
Canlı değil diyor. Şat bardağı vermiş. Sen seversin. İlk defa şatlayacağım bak. Bir dakika.
Annem bu videoyu izleyecek. <laughs>
<laughs> Kanka zencefil lan.
Bir dahakine gözüm morarık gelirim. Hayır, alkol yok zaten.
Kanka öyle deme. Zencefilin şat.
Bir de bunu gösterelim. Değil mi kardeşim? Arkadaş.
Uzak Doğu'nun imzası geldi.
Aa, Uzak Doğu'nun imzası çok iyi.
Uzak Doğu'nun imzası geliyor arkadaşlar. Şey yapıyorum bu arada.
Aa,
Bu arada hangi kanal?
Aa, uzak.
çili sosa benziyor bu.
Akşam bize like'lıyor mu?
Evet tabii ki. Güney Sustam.
İçindeki bayağı bir sos var çünkü onda. Sriracha sos var, ketçap, mayonez var.
He, bu yenir.
Hepsini karışık.
Bu yenir.
Peki bu?
Karides ve sebzeli gyoza, Japon mantısı.
Karides ve sebzeli.
Yok.
Hayır, başlamayalım. Onu sonra o zaman. Tamam. Şimdi önce böyle başlayacağız. Al
Bu.
Bu. Nasıl alıyorsun? Millet bana bakıyor. Çatal alabilir miyim? Çıldıracağım çünkü az kaldı. Aa, tutabiliyorum lan. Ay evet, tutabiliyorum.
Abla sakat gibi tutuyorsun.
Kardeşim şunu dener misin?
Kanka deneyemiyorum, alamıyorum.
Tavuk sosu.
Alamıyorum. Ben direkt
Vallahi biz iki tane daha alırsak çok iyi olur.
yapamayacağım. Ben deniyorum.
Çatalı da tutamıyorum.
Denediğin şeyi gösterelim ilk öncelikle.
Benziyor biraz. Güzel değil mi? Bak neyse onu söyle. Kamerayı kapattıktan sonra sayma. Beğendin mi?
Ben bunu seviyorum ama çili sos her türlü seviyorum.
Aa, ablam her gün yer.
Ama karides. Altında lahana.
Lahanası.
Rica ederim.
Şimdi.
Bir şey değil mi? Bak yemin ediyorum şunu yemeye gelirim.
Bence çok iyi. Aynen.
Aa, Emel.
Güzel mi?
Emel. Emel çok iyi.
Yani aynen. Bayağı güzel.
Bunlar böyle başımıza durup bizi mi izliyor? <laughs> Hepsi dizilmiş bizi izliyor.
Ben carpaccio'yu deneyeceğim. Carpaccio. <laughs>
Üzerine de şey var bu arada.
Kadayıf.
Kadayıf.
Şey yapma. Abartma.
Çiğ balık mı bu? Ay Emel.
Rokayı.
Ben roka yemeyen bir insandım kanka. <laughs> Kur'an'ca ben roka yemeyen. Ben şunu denemek istiyorum. Göster bak. Bunu tabağıma alıp.
Abi. Şunu söyleyebilirim fasulye için.
Evet.
Cumartesi pazarındaki Ayşe kadın fasulye var. Ah aynısı. Ben bunu anlatıyorum, o gidiyor Özbek mantısı. <laughs> Şunu denesene.
Ay.
Ama sen kendin biliyorsun.
Evet. Şimdi elimle yiyeceğim ben. Uğraşamam. İçindeki mi yiyiliyor? Kabuğu yenmiyor herhalde. <laughs>
<laughs> Kabuklu yedim ben de.
Ben kabuğunu yedim. Ha, öyle mi?
O kadar para veriyoruz. Ayıklamıyorlar mı bunu acaba? Ne, azıcık tuz koyup getirmişler.
Kabuğu yenmiyor kanka.
Ama getirirken söylemedi. Midye mi lan bu ne?
Sor, sor, sor.
Bir şey sorabilir miyim? Kabuklu mu yeniyor bu fasulye? Bu şekilde yeniyor değil mi?
Kabukla mı yeniliyor?
İçindekini çıkarmıyoruz.
Hayır.
İçindekini yiyorsunuz, kabuğunu çıkart.
İçindekini yiyorsunuz. Kabuğu çıkartıyorsunuz.
Kabuğunu çıkartıyoruz. Yesek bir problem olur mu?
Dedim sana. Dedim sana. <laughs>
Yedim çünkü ben. <laughs>
Kabuğuyla ısırdım ben.
İnadına böyle yiyeceğim. Ah.
Ben de diyorum ısırılmıyor.
Peynirli Özbek mantısı. Değil.
Ne bu be?
<laughs>
Ne oğlum, ne peyniri? Adı neydi lan bunun?
İçindeki ne?
Neydi oğlum bunun?
Özbek mantısı.
Özbek mi?
<laughs>
Ne Özbeği oğlum ya? Çin mutfağı değil mi bura?
İnanıyor ki.
Asya mutfağı değil mi?
Asya salak.
Tamam, Çin'le Japon farklıymış galiba. Asya farklıymış.
Evet, aynen.
Can.
Burası Japon.
Oğlum kola iç ya.
Fena değil bu bu arada, abartı gibi değil.
Oğlum bunun içinde peynir yok.
Ne? Yengeç mi ne?
Peynir değil bu. Ne peyniri?
Tamam, peynir değil.
Ha.
<laughs> Yengeç.
<laughs> Lan sosuna batır lan. Tamam bak bak.
O soya sos. Yemeyeceksin onu, biliyorsun değil mi?
Bakın bakın.
Bak en sevdiğim, en sevdiğim. <laughs> Ben sana dedim yemeyeceksin diye. Ver bakayım.
Oğlum onu da göster.
Ben bu sosu beğenmedim.
Bir tane fasulye. <laughs> Ayşe kadın. <laughs>
Fasulye 7,5. Sanki 10 kere gelmişim, her şeyi bana sorma ya. Can balığı carpaccio.
Bilirsin şimdi. Evet.
Burcum yengeç.
Yengeç. O güzel. Ben de onunla başladım.
Hı hı.
İlk onunla başladım.
Yani en...
Aa,
Gayet güzel.
balık yumurtası.
Evet. Onu yarıya bölme.
<laughs> Benim kısmım var. Ablam.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bunlar ağzına patlıyor lan. Kanka ye lan. Kanka bir ağzına.
Yedim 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 yedim.
Bir tane bak kurban ne olur lan. Yumurtaları ye. Ye onu. Heh. Şundan ben de yiyeceğim lan.
Bu iyi. Altındaki beyaz bu arada.
Dişimi karıştırdım lan.
Bunu videoya koydum. O da işte. Üf yeter be. Yeter.
İlk öncelikle ben gerçekten yorum yapamadım çünkü ablam bana izin vermedi. Videoda sadece şöyle oldum bak. Hani şöyle bir şey oldum. Neyse.
Aa süper geldi.
Güney'in yemeyeceği.
Vallahi geldi.
Şöyle
Çok teşekkür ederim.
4 parçaya pişirdim. Bu iki parça çiğ.
En baştakiler çiğ.
Güzel. Crazy. Dediğim gibi buranın özel bir rolüdür. Üstü özel bir sosu.
Hı hı.
Yani soğutmadan yiyin, bence gayet güzel.
Hadi kardeşim.
Bunu çekmek istiyorum.
Çek.
Video fotoğrafını çekeyim.
Ben bu havyarı hiç beğenmedim abi.
Neyi beğenmedin Emel?
Abi. Ben kalıp fotoğraf gibi.
Bir de yukarıdan çekeyim. Durun durun durun.
Sushi diyor, benim burada ne işim var?
İğrenç çekiyorsun.
Verir misin şu telefonu bana artık?
Nasıl çekeyim?
O ne kanka?
Al.
O ne kanka?
Bu mu? Bu daha mı kötü oldu Gamze?
Daha kötü tabii ki.
Ben çekebilirim. Bir şey söyleyeceğim. Bizimkilere dokunmazsan müteşekkir kalırım sana.
Tamam, pişmemiş bu. Ay elim bir şeye değdi.
Evet. <laughs>
Ne yapıyor? Oha!
Allah'ım da şimdi.
<laughs>
Bununla göz göze geldim. Ağzım 10 metre.
Ben de böyleyim. Ay abla ya, iğrenç yedin abla.
Pişmişi çok güzel.
Pişmemişi de çok güzel. Bu ne?
Gamze'yi ya. Kuru fasulye yemeye gideceğiz. Abi tamam. Bu iyi.
Arkada İngilizce konuşuyorlar. Ben de burada böyle yapıyorum. Kuru fasulye, sushi. <laughs> Arkada kadın explorer, explorer diyor. Bu değil mi?
Bu yersin.
Yemin et.
Onu daha rahat yersin.
Millet bana bakıyor. <laughs> Neye bakıyor bu ne? Ne oldu?
Yer sofrası getireyim mi diye baktı. Böyle yiyorsun ya. Vallahi ben beğendim.
Üstündeki ne bunun? Ya ne kötü yedim lan oğlum ben de.
Avokado.
Ne olabilir başka?
Pardon. Pardon, bir şey mi dediniz efendim? Oğlum çubukla alsana. Ya pardon.
Yapamıyorum.
Ya dene. Bunu nasıl alamıyorsun bak. Üstüne gidişim nasıl alamıyorsun? Nasıl alamıyorsun?
Abi Türk olduğunu belli etme ya.
Midem bulandı Kur'an çarpsın. Çocuk sana bakıyor iğrenerek.
No. Ha, kim bakıyor bana?
<laughs> Pişmişi güzeldi.
Instagram için.
Pişmişi daha güzeldi.
Pişmişi, pişmemişi de güzel.
Pişmişini dene.
Deniyorum.
Pişmiş. Ve normal sushi'ye göre pilavı da biraz kızarttıkları için yenilebilir bu arada.
Bıktım artık ya.
Sushi'nin galiba yeme tekniği de bir anda ağzına atmak. Isırarak yemek değil.
Evet. Evet abla.
Lahmacun mu yiyorsun sen?
<laughs>
Ya bu da 60 yaşındaki teyzeler burada sushi yiyor. Şuna bak anasını satayım.
Teyze İngilizce konuşuyor. Böyle
Organize ediyor.
hareketlere bak, sıçacağım ağzına. <laughs> Ama bir onlara bakıyor bir bana bakıyor bu çocuk. <laughs> Paramız var oğlum, sen ne? Parayla geleceksin ya. İstediğim gibi yerim.
Parayla yenmiyor yalnız o.
Neyle yeniyor?
Kanka o nasıl? Ama onu da nasıl yiyeceksin ki?
Parayı veririm, istediğim gibi yerim. Nasıl yenir oğlum dedi ya öyle yiyeceğim diye.
Değil mi? Aynen. Tamam bir şey demedim.
Az önce böyle yedim ben bunu. Millet benim gözümün içine baktı.
<laughs> Tamam ben de yedim bak. Çöp. Niye?
Niye bunu aldık? Niye? Bu ne?
Kabukla yedim.
Neydi mesela? Bu bize ne? Ne? <laughs> Bu olayın neresinde yani? Bunun ne için?
Bir dakika abi.
Bu onların patates kızartması gibi mi acaba?
Her şey soya sos. Olabilir bu arada. Bizim patates kızartmamız onların fasulyesi olabilir. Bunun içinde tuzlasalar daha güzel. Dışına tuz koymuşlar.
Tamam dışını tuzlamış, ben dışını yalayamıyorum bile.
Sen şu hareketlerden sonra yalayamıyor musun? Elin yorumları alalım.
Gel ben daha yemem bir şey.
Yemek bitti.
Çok yedim galiba.
Gerçekten mi?
Yedim yani. Beni kesti.
Ben de yedim ama doymadım.
Doymadın mı?
Yok.
Peki ne yersin şu an mesela buradan çık?
Mesela bir pilav kuru fasulye yenir.
Pilav kusu kuru fasulye. Pilav kusu kuru fasulye. Bir şey yenilir bence.
Ne yenir? Hamburger falan yiyemem ben.
Yine dediğin gibi hafif ama tavuk pilav da kuru fasulye de olabilir. Tamam, benim de midem bulandı bu arada. Yani kötü değil. Bak kötü değil. Ama bizlik de değil. Yani ben elimle yedim. Herkes bana baktı. Şu kadın zaten İngilizce konuşuyor ara ara. Türkçe konuşuyor. Unbelievable. <laughs> Excuse me, cart me, burt me. Türkçe konuşuyor. Türkçe. O sırada ben burada elimle şey yiyorum falan burada.
O sırada 5 milyarlık olan senin bu lüksü konuşman çok komik değil mi?
Ne 5 milyarlık? <clears throat> Ney? Bir de şarap içiyorlar üstüne. Ben de şey içiyorum burada, zencefilli soda. Bir de bana yalandan şat verdiler ki karşıya ayıp olmasın. Ay çok güzel ıslak mendiller de geldi.
Buna bak.
Şunu şuraya koyabilir miyim? Bir dakika bekle kanka. Ay sıcak havlu. En sevdiğim. Uçaklarda veriliyormuş. Merak etmiştim. Hii, Gamze elle, Gamze elle sıcacık. Sinüsler açar lan bu. Allah'ım buhar çıkıyor. Buhar yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Bence bunu en getirdiler yani.
Ama ne yapıyorsun?
Kadına bak.
Cidden ya kadın
Ya çok sıcak Gamze.
Sen kendinin farkında mıydın? Bak.
Abla ay. Ya yemin ediyorum çok iyi.
Bak. Gerçekten de iyi bu arada. Duman çıkıyor.
Duman.
Sinüslerinin açılıp açılmadığını test ediyor böyle bir. <laughs> Yalandan. Bunu burayı tercih edenlere ne dersin? Tercih etmek isteyenlere.
Gelin gelin gelin. Şu ben bana çok bakıyor.
<laughs> Siz dans eder misiniz?
<laughs>
<laughs> Çıkın çıkın gelin. Yalandan güldü o kadar belki altına yapacak şöyle.
Ne yalan lan?
<laughs> Tam gelsinler mi gerçekten bu arada?
Hadi gidelim ya, gelsinler hadi ödeyek. Hadi ödeyek hadi.
Bunu niye getirmemişler?
Tahmin edelim hadi, ne kadardır sence? Bak.
Tahmin edin. Evet, tahmin edin.
Tahmin mi edelim?
3 civarı ben. 2,5-3'e yakın.
Ben de 2,5 diyecektim, Allah var.
2000
2,5-3 civarı ne?
2600.
2850.
2650.
Tamam, 3 600.
3200.
Daha da mı? 4.
Hayır, 3000'lerde.
3250.
Son rakamlar.
3255.
3350.
3260.
3350 mi?
3345.
Bunun kitabını yazmış bir insanım. Bu kanalda senin, bunu da sen tut.
Ne 3300'ü lan? Ne yedik oğlum o kadar?
<laughs> Öderken de çek. Tam da. Merhaba, <laughs> merhaba dedim de kamera. Sen balık gibisin.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ne yaptık biliyor musunuz? Bak, bak görüyor musun? Bak. Acıktı, arabada yedik. Gerçekten. Doymadı.
Yok ya.
Islak hamburger mis.
Poşet var mı?
Bak.
Abi çok mutluyum ya.
Bir tane daha var, yiyecek misin?
Gel bölüşelim.
Evet, çocuk jest yapmış da Gamze'ye.
Ben yemem. Çocuk Gamze jest yapmış, bir tane daha ıslak hamburger vermiş. Al.
Bak kırılırlar. Ya bunu da düşünmez. Midem kalkıyor.
Bebek şahit yapar mıyız?
He? Yaparız tabii. Kahve yok içinde.
Oo!
Adamlar kaza. Ay Allah.
Millet diyecek ne yapıyor?
Ben midem bulandı.
Midem mi bulandı? Zaten paso mide canı sıkılınca midesi bulanıyor bunun. Ya bugünkü kağıdı yedin, Allah belanı vermesin.
Çöp var mı? Çöp değil mi?
Kağıdı yedin. Nasıl mide bulantısı bu? Bir toparlanalım.
Ben seni
Alayım şunu ben.
Ben almadım bunu.
Al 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 tamam.
<laughs>
<laughs> Tamam. Lan.
Islak mendille sadece ıslak, kokusu yok. Bu ne lan?
Dedi ya zaten.
Ay kokusu yok.
sadece su.
Ama iyi yani, önemli olan ıslak olması.
Tabii tabii.
Hadi biraz şey yap, şunu al çöpe at. Al al, şu ayranı da at.
Tamam canım hadi.
Sağ ol canım. Oh bir kendimize. Hem de Fuji suyumuz da var arkadaşlar. Bu suyun ne altı yaradığını hiç bilmiyorum. Hiçbir tadı madı da yok. Suyun tadı olmaz zaten ama yani hiçbir şey yok.
Bir şey diyeyim mi? Şuradan halka tatlısı mı alsam acaba?
Yemin et.
Ya vallahi yer miyiz?
Ben yemeyeceğim.
Benden alsana, onu benden al.
Emel abla ne olur.
Onu benden al.
Tamam tamam.
Emel abla.
Tamam tamam
Ahmet aşkına.
Ölümümü gör bak.
tövbe.
Ne oldu?
Kalmamış. Alın size halka tatlısı.
Kalmamış mı? Şansımıza bak. Çok da canımız istedi. Nerede cüzdanım?
Ah bir anlasam. Güzel söyledin değil mi?
Çocuklar. Ulan seni sırf Asya mutfağını yedin diye terk ettiler lan.
Kim o?
Kanka bak.
So good.
Bir gün sevgiyle orada yürüyorum, tamam mı? Dinle. Sevgiyle göletin orada yürüyorum. Bunu son ses açmışlar kanka. Yanında ben böyle ay kanka yine anasını satayım.
Anıların depreşti değil mi?
Kalpten gidiyordum.
A sugar and spice. So nice. A sugar, so nice.
Evet şimdi Bebek Espresso Lab'de. Neydi isminiz?
Aras.
Aras Bey ile beraber ne öğreneceğiz? Art yapacağız şimdi. Kahve art. Coffee art.
Videoya başlayalım.
Kahve değil, evet başlayabiliriz.
Şöyle kay. Anlatayım mı peki?
Yok, anlatarak da olur, evet.
Anlatarak göstererek sonra kendisi yapacak. Önce espressomuza doyuruyoruz.
Evet, doyuruyoruz.
Suyunu
Sen orada kendine yapıyorsun ama.
Evet, sen göstermeden yapıyorsun.
Evet, sen kendine yaptın, ben göremedim hiç.
O zaman bir tane daha hazırlayalım.
Meslek sırrı de meslek.
Bir de bu şekilde.
Yok yok, hazırla.
Aa, çok güzel bir kuğu oldu. Bak yaklaştır Gamze.
Oldu mu cidden?
Çok güzel oldu. Eline sağlık.
Makara değil değil mi?
Yemin ediyorum çok güzel oldu bak.
Allah çarpsın derken inanırım.
İki gözüm önüme aksın ki öyle çok güzel oldu.
Nasıl durur onu gör.
Köpüğün peki bir şey soracağım. Yani illa şey köpüğü mü olması lazım? Sütü. Latte sütü mü olması lazım illa?
Latte sütü olması lazım. Cappuccino olursa artık yok, hayır.
Normal süt olmuyor değil mi? Espressonun üzerine. Ben de bu işe girmek istiyorum ya.
Öncelikle kremayı üste çıkartmak için sütümüzü böyle vuruyoruz.
Hı hı.
Şöyle alın. Şöyle hafif eğimi tutun.
Dipten mi?
Biraz daha gevşek bırakın elinizi. Aynen. Yavaşça ince ince aynen dökeceksiniz.
Önce doyurma dediğimiz olay değil mi?
Yavaş, aynen öyle. Aynen öyle. Devam, devam, devam. Şimdi durun. Yo yo hayır, sütü geri çekmeyin. Sütü geri çekerseniz krema gider. Şöyle. Bardağı daha iyi.
Ay ben...
Yo, hiç problem değil. Şöyle devam edelim. Şöyle. Yo yo, sizin elinizde kalsın. Şöyle getirin hafiften. Şöyle yaklaştırın. Kaldırın havaya.
Yani...
Şöyle küçük bir kalp atalım. Elim yanıyor şu an.
Bence kalpten çok böbreğe benziyor.
Şöyle şimdi
Tamam ama ben anladım. Denemeyelim. Gerçekten yazık günah.
şimdi şöyle döktüğünüz zaman, tamam mı?
Evet. Evet.
Şu sütün şurada durması gerekiyor.
Tamam.
Bunu geri çekerseniz bütün krema geri gider. Yani artı atamazsınız.
Anladım.
Sütün üzerinde duran krema gidiyor.
Tamam.
Sütte böyle art koyduğunuz zaman kaldırın havaya, taşsın, sorun değil.
Taşıyor. Taşıyor.
Attığınız zaman kaldırdığınızda ileri itmeniz gerekiyor. İnce bir çizgi çekmek için.
Tamam anladım. Yani onu çekeceğim yani kalp.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Anladım. Çok, çok özür dilerim ya.
İsterseniz bir tane daha deneyebiliriz.
Denemeyelim yok. Evet çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Gerçekten çok sağ olun. YouTube kanalımda paylaşacağım. Güney Sustam bakarsınız belki. Tamam mı?
Bir daha alabilir miyim? Instagram'dan ben ekleyeyim, siz beni etiketleyin de oradan.
Evet. Tamam. Ben teşekkür ederim. Kusura bakmayın olur mu? Bir anda o. Bir anda oldu. Ben de beklemiyordum. Evet.
Aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Senin iki tane YouTube videom var. Net. En sonuncusunda da bu mont var.
<laughs>
<laughs> Millet diyecek geçen seneden beri. Çok fakir hissettim.
Bu mont seni sen yaptı.
Şey hediye diye o yüzden çıkarmıyor.
Kimin hediyesi bu? <laughs>
<laughs> Ulan kamera önünde niye soruyorsun? Çok yoruldum ya.
Ben çok yorgunum ya.
Evet. Ben de çok yoruldum. Abi sen kahve falan da yaptın ya şapşik.
Kahveye gelecek ama bize. Kahvede yaptım.
Zaten böyle evlenemem, böyle bir saçma.
Arkadaşlar.
Bu benim önümü kesiyor gerçekten. Anne görüyor musun?
<laughs> Ay çok eğlendim. Çok eğleniyoruz. <laughs> Kanka.
Bizi ilgilendirmez.
Şimdi o zaman kapatalım düzgün bir şekilde.
Evet kapatalım.
Şarjımız da zaten bitiyor.
Bir dakika. Çok değil.
Evet. Kendinize çok iyi bakın. Bir YouTube videosunun daha sonuna geldik. Bugün çok güzel eğlendik. İnşallah bu videoyu beğenir sonuna kadar izlersiniz.
İnşallah. Evet.
Buraya kadar gelenlerin eline koluna gözüne sağlık özellikle. Kulaklarına da sağlık. Neyse arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Evet.
Allah'a emanet.
Aynen.
Kendinize mukayyet olun.